Sevgili seyircilerimiz, Osmanlı döneminden kalma günümüzde tarihin özelliklerini taşıyan demirci dükkanları olurken günümüzde maalesef üç dört dükkandan sonra sessizliğini koruyor. Efendim, iyi çalışmalar diliyorum. Ee, kolay gelsin. Ee, nasılsınız, iyi misiniz efendim?
Çok şükür, çok şükür. Çok şükür.
Halil abi, seni tanımak da isterim bu arada.
Benim mesleğimi, benim bu demircilik mesleği baba mesleği.
Evet.
Babamdan gelme bir meslektir. Tabii biz bu çarşıda yani baba mesleğimiz olduğu için babamızın yanında yetiştik. Şimdi burada o zamanlar babamızın falan babamın döneminde burada çok sayıda yüzün üzerinde demirci esnafı vardı.
Evet.
E tabii şimdi bu, bu meslek de canan, bedenen demire şekil verdiği için birazcık ister istemez birazcık yani adamların yani gücü kuvvetleri yerindeydi. E tabii nesil geçtikçe tabii biraz daha şimdi yet, bir şey yetişmedi, eleman yetişmedi, halfe yetişmedi, çırak yetişmedi. Onun için bu dükkanlar yüz dükkandan şimdi kaldı dört dükkan.
Bundan ibaret.
O zamanlar kaç sayıda vardı Hayal abi?
Onun yüzün üzerinde dükkan vardı. Burada demirci esnafı vardı.
Yani komple sıradan sıraya buralar.
Bu, bu sıra, bu sıra. Bak bu görmüş olduğun sıra ve köşeyi dön sağ tarafa doğru dön ta fırına kadar bunlar hep demirci pazarıydı.
Evet.
Ama şimdi şu anda dört dükkan kalmış. Bölgeye karşı, bir, bir ustaya karşı bir saygı vardı. Bir hürmet vardı. Ha. E şimdi günümüzde o da kalmadı. Onun yanı sıra şeyimiz de yok yani.
Evet. Peki Hayal abi, işinize de gelmek istiyorum. Ne tür işler yapıyorsunuz burada?
Vallahi biz genellikle burada bizim yaptıklarımızın ürünlerin çoğu kebap işi. Ham maddesini kim bir kısmını buradan temin ediyor, bir kısmını dışarıdan temin ediyoruz. Aa, bu şekilde yani. Kimisi ağırlığı tarım ürünlerindeydi, kimisi kebap şişi, kimisi e, değişik değişik işlerde yani. Onlar tabii işleri farklı değil. Yani çalıştığımız zaman yani bir gelip burada bir dükkana gelip de çalışmamız çok neşeli, istekli, çok güzel geçiyordu. Ama şimdi günümüzde o kalmadı ki. Hiç kalmadı. Şimdi bizim işimizde birazcık bedenen olduğu için, kuvvete dayandığı için birazcık zor oluyor. Yani teknoloji, meslekle teknolojiye yayıldığı için zor meslek, zor işler kaldı boynumuzda. Ona biraz zorluk çekiyor. Bedenen güç kuvvetine dayandığı için tabii yaşlılık da var, yani zaman da geçmiş. E, tabii o zaman ne? Bundan da yani günde dört yüz beş yüz tane yaptığımız zamanla şimdi ancak iki yüz tane yapıyoruz. Birazdan artık bir şey de yani zaman da geçiyor. Yaş da ilerliyor. Eleman da yetişmiyor. Niye yüzün üzerinde dükkan varken şimdi şu anda dört tane meslek kalmış. Dört dükkan kalmış. Burada Ali Usta vardı. Hüseyin Usta vardı. Ee, Yiğit Mehmet lakaplı Mehmet Hak'tan Kaçmaz o vardı. Kardeşi vardı. Ee, Mehmet Eskici vardı. Bunlar hep yani geçmiş dönemde yani görmüş çalıştığımız ustalarımız yani. Mehmet Çakmak vardı. Ustalarla çok şey etmezdik. Hiç yani alakadar olmazdı. Ustalar da bize tabii şey olmazdı. Bilirdi yani. Bu dükkanda çalışıyor filanın oğludur falan bilir ama biz şeyden değil. Bize yani ustalarımızdan çok çekinirdik. Yani ben dahi babamın yani babamın dükkanda çalışırken dahi yani biz yani hiçbir ustaya da babamıza da şeyimize de saygıda hiç kusur etmezdik. Şimdi şu anda bu tarihi bölgeler çarşısı olarak, tarihi hanlar, tarihi çarşı olarak burada şimdi kimseye burada daha yani Urfa şeysi sadece ve sadece buraya şu an için yabancı turistler geliyor. Gezmeye geliyorlar, tarihi yerler. Urfa'nın yerlisi olarak buraya bir malzeme bir şey almaya gelmiyorlar. Gelmiyorlar. Sadece turistler gezmek amaçlı tarihi hanları, tarihi bölgeleri, tarihi yerleri gezmeye geliyor. Başka burada bir şey kalmadı yani.
Yani Urfa'nın e, hanları, sokakları, çarşıları çok önemli yani.
Han, sokakları, çarşısı, yapısı, şeysi eskisi, aynen eskisi gibi duruyor yani. Bundan nasıl kırk yıl, elli yıl, altmış yıl önce nasılsa aynen orası şeylik koruyor. Tarihi eser olarak yerini koruyor. E zaten yabancılar da gelip buranı tarih hanları, camileri, dükkanları, o kemerli kahvaltı gibi dükkanlar, onlar işlerini görmeye falan gelir. Yani yabancı turistler geliyor.
Yani bir de burası e, bölüm bölüm mesela. Nacar Pazarı var, e, Barutçu Hanı var, Gümrük Hanı var, Demirciler Pazarı var.
Demirci pazarı, meslekler, meslek marangoz pazarı, demirci pazarı, burada saraçlar, saraç pazarı, bıçakçı pazarı, ha, atar pazarı, bunlar hep yani bu, bu, bu bölgenin hep demirbaş şeyleri, meslekler.
Yani hepsinin de tarihi e, belli yani.
Tabii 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 aynı. aynı.
Tarih.
Hepsinin, hepsinde yerlerde halen de tarih kokuyor yani. O dükkanları şeyler tarih o. Ama tabii el değişti, e, meslek değişti. Belki demirci dükkanına nalburcu geldi. Bir başka bir elektrik tamircisi geldi, anahtarcı geldi ama yani gene orası gene tarih kokuyor ama meslek değişti, iş yeri değişti olabilir. Demirci pazarı değişmedi, ismi de değişmedi.
Demirciler Pazarı.
Yine Demirci Pazarı.
Evet. Evet. Hayırlı abi, Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Böyle hem tezgahınızın başındasınız hem ocağımızın başındayız. Hem de e, alın teri dökerekten sizi konuşturmuş olduk.
Allah razı olsun.
Ben Bahri Turmak.
Evet.
Ben çıraklıktan gelmeyim. Benim baba mesleği değil.
Evet.
Ben yaklaşık otuz yıldır buradayım.
Evet.
Ustalarımızdan öğrendiğimiz kadarıyla burası daha karabalıktı.
Evet.
İş vardı. E şimdi el aletleri falan azaldı. Hep makineleşti. Çırak sorunumuz var. Benim oğlan geldi yanımıza. Hayli abinin de çırağı var. Başka diğer arkadaşların çırağı yok.
Evet.
Kendileri yapıyor. Ama işimiz var yani, kebap işi olsun, çapa işi olsun. Baharda işlerimiz yoğundur. Ama işlerimizin, malzemelerimizin yüzde yetmişi dışarıdan geliyor. Denizli'den geliyor, Maraş'tan geliyor. Denizli Yatağan'dan biz bayağı mal alıyoruz. Kendimiz imal etmiyoruz.
Çarşımız çok hareketliydi. Çarşımız iyiydi. Ustalarımız da birlikte biz burada iş yapıyorduk. İş vardı, bayağı vardı. İşimiz yoğundu yani. Şimdi işler azaldı. Millet sanayiye gitti, makineleşti. Bizim burada hala biz üç beş dükkan kalmışız.
Evet.
Demirciliği,
Siz de aynı mesleği yapıyorsunuz. Kebap şişi yapıyorsunuz Bahri abi.
evet. Ha, kebap şişi de, çapada, tırmık.
Evet. Yani Urfa e, denildiği zaman akla kebap geliyor. Ve kebap olduğu zaman da kebap şişi akla geliyor tabii ki.
Aynen. Kebap şişi geliyor ve aslında bütün Türkiye'ye yaydık.
Evet.
Bizim burada şu kare şişlerden imalatımız bütün Türkiye'ye gidiyor.
Evet. Evet.
Gelip Urfa'dan hem fiyat olarak da uygun, tanesi yirmi T L. Bayağı uygun yani malzeme parası. Bunlar da Adana yasık kebap şişlerimiz.
Yapmak istiyorum da. Evet.
Bir de kanat şişimiz var, bunun yarısıdır.
Evet.
Bu da bunun yarısıdır, kanat şiş, tavuk şişe gidiyor.
Evet.
Dediğim gibi bütün Türkiye buradan gidiyor yani Urfa kebap şişlerinden alıyorlar.
Peki merak edip de gelenler oluyor mu Bahri abi? Hani dediniz işte e, Urfa dışında merak edenler.
Tabii, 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 tabii. Merak edenler bizim gönderdiğimiz arkadaşlar birine tavsiye ediyor. Dediğim gibi hem fiyat olarak hem kalite olarak hem Urfa'nın Göbekli Tepesi'nden dolayı gezmeye gelenler Balıklı Göl'e ziyaret ediyorlar. Biz de buraya yakınız aslında, Balıklı Göl'e iç içeyiz. Bu bölgeler kazancılar olsun, marangozlar olsun, pakırcılar olsun, demirciler hep iç içe burada. Eski çarşıdır.
Evet.
E bura Balıklı Göl'e yakın olduğu için, turizme yakın olduğu için iç içe birçok yabancı geldiğinde bizi hayretle karşılıyorlar. Hala el işi mi var, böyle dövme, balyozla. Bütün Türkiye, Avrupa'ya da baksan makineleşmiş.
Evet.
Şaban'dan dövüyor.
Evet.
Makineleşmişler. El işi kalmadı fazla. As Burada devam, evet.
Ama siz yine bu mesleği devam ettirmek için el işine devam ediyorsunuz.
İşimize devam ediyoruz ama keşke demirciler olarak, pakırcılar olarak daha geniş yerlere gitseydik.
Evet.
Daha mesleğimizi icra etseydik. Yani burada iş, iş çıkmadığından eleman da tutamıyoruz. Çırak da yetişmiyor.
Ondan dolayı demirci gün be gün kaybolmaya mahkumdur.
Peki Bahri abi, e, Demirciler Pazarı'nda gün nasıl başlar, nasıl devam eder? Dükkanlar saat kaçta açılır, kaçta kapanır? Ona da bir gelmek isterim.
Şimdi kış mevsimi diye aslında sekiz dokuz arası açılıyor ama yazın yedi gibi açılır dükkanlarımız. Ön hazırlıklarımızı yaparız. Müşteriye çapamızı, şişimizi falan hazırlarız. Ondan sonra on on bir gibi işin bizim köylümüz, müşterilerimiz evvela postayla gelirdi, minibüslerle. Şimdi herkesin hususi aracı var. Onlar da on on bir gibi, on iki gibi geliyorlar. E buralar karabalık. Onlar da alışverişini yapıp çıkana kadar akşamı buluyor. Biz de akşama buluyoruz yani. Daha önceleri daha erken gidiyorduk.
Bahri abi, ateşe de gelmek istiyorum da. E, kışın iyi.
Evet.
Ama yazın da o ateşe nasıl dayanırsın sıcaklığı?
Valla dayanılması çok zor.
Evet.
İşte bir de önümüzde yaz günlerimizde Ramazan aylarına da geldik biz.
Evet.
Bayağı zorlandık. Öğleye kadar çalışırdık. Öğleden sonra bizim buradaki bütün esnaflar işi bırakırlardı. Serin yerlere giderlerdi. Yazın bu iş yapılmaz yani ama kışın güzel bir meslek.
Evet.
Hem ısınıyoruz hem işimize bakıyoruz. Ama yazın yapılmayacak bir meslek.
Evet. Eskilerde peki nasıldı bu meslek?
Eskilerde bana göre iş vardı, çoktu. Bilhassa bu çarşıya gelirlerdi. Alışverişlerini yaparlardı. Ama bu kadar ne bileyim günümüzde harcama yoktu. Ondan dolayı adam idare ediyordu esnaf olarak, vatandaş olarak. E şimdi bizim günlük bin lira ev masrafımız var kendi şahsımızla birlikte. E şimdi eskiden o kadar masraf yok. Ne doğal gazımız vardı, ne cep telefonumuz vardı, ne araçla gidip gelme sorunumuz vardı. Şimdi ben on beş kilometre şehir dışında oturuyorum. Git gel belki yüz yüz elli T L yakıtım gidiyor. E daha önceki ustalarımız da Halil abi de babası de falan elli metre ileride oturuyorlardı. Bizim komşularımız buradaki dükkan komşularımız yüz metre dükkan.
Bahri abi, e, çok mu önemliydi iş alanının yanında evini yapmak? Evin evini oraya getirmek. Hani eskiler e, aşağı çarşıdaki adam dükkanın yanında bir ev alırmış.
Evet.
Sırf dükkana kolay gitsin gelsin. Doğru mu?
Evet, o da var, o da var. Sabah erken açardı ustalarımız. Bilhassa Halil abimin babası ben hatırlardım. İkindi zamanı falan saat iki üç gibi derdi hele ben geliyorum hele. Biz anlardık ki eve gitti. Bir ya duş alırdı ya elini yüzünü yıkar bir uzanırdı, çay içerdi. Bir iki saat sonra gelirdi. Yorgunluğunu atmış. Halil abiye derdi sen şunları dök ben geleyim.
Öyle evin yakınlığı o avantajı vardı. E şimdi biz bir yere kaçamıyoruz, buradayız.
Evet. O yaşlılar illa o evi ziyaret edecektir.
Aynen, aynen.
Doğru mudur?
Erken kalkarlardı onlar bak. Benim ustam daima derdi oğlum bak biz sabah namazı kılıp dükkana geliyoruz. Ben yedide gelirdim, bak yine geç kaldın derdi. Ben dedim usta saat yedi daha nasıl geç kalayım? Oğlum namazını kıl gel derdi. Biraz gün aydınlansın, dükkanını aç süpür. İşimize bakak. Şimdi köylü gelir. Çapamız. Kara saban vardı. Saban işleri falan tırmığını falan yapardık biz. Ondan sonra tabii derdi oğlum hadi erken gelen erken gider derdi.
Evet.
Ama ikindiden sonra da bizi gönderdi eve. Böyle akşam ezanına bırakmazdı.
Peki şimdi o e, böyle nasihat verecek yaşlılarımıza görüyor musunuz? Kaldı mı? Yani
Valla biz elimizden geldiği kadar ben oğlum Halil abi olsun başka burada esnaf büyüklerimiz var. Bilmiyorum gençler bizi anlamıyor. İşte diyoruz ki işte müşteriden düzgün konuşun. Bir şey satmak için yani yalan söylemeye gerek yok. Kazanıyorsun diyor vallahi abi billahi ben kazanmıyorum. Kar yok bunda. Böyle şeyleri yapmamalar lazım. Elimizden geldiği kadar
yani doğruları esnaf adam doğruyu konuşacak.
doğruyu konuşacak.
Yani e, yemin etmemek lazım. Hani yani hile olmayacak.
Yemin etmemek lazım.
Yani en azından az kazansın ama helalinden olsun. Doğru mudur Vahap Bey?
Helalinden kazansın. Aynen. Ondan hayır görür. Zaten bizim esnaf der bereket versin. Müşteri de der bereketinden hayrını gör.
Evet.
Bereketini gör. O aldığımız aslında elli T L bakarsın bize beş yüz T L olmuş. Bereketli olursa. Ama olmazsa istersen milyarları kazan. Hayrını görmezsin. E bunu çıraklarımıza elimizden geldiği kadar söylemeye çalışıyoruz. İnşallah bizi anlar. Biz, ben daima diyorum, diyorum ki bir arkadaş ya bir çırak ya bir vatandaş dükkan açabilir ama esnaf olamaz. Herkes dükkan açabilir ama esnaf olamaz. Bir malın geri iadesi vardır. Bir malın şey olmuşsa tekrar düzeltilmesi vardır. Hasar görmüşse bunları esnaf yapması lazım. Herkes.
İnsan ilişkilerinden anlamak lazım. Doğru mu?
Aynen, aynen. İnsan ilişkileri, usta mütevazi olacak, usta hulku geniş olacak, müşteriyle güzel konuşacak, yanına gelen çıraklara iyi davranacak, evladı gibi görecek. E görmezse o çocuk da mesleğe de ısınmaz, ustaya da ısınmaz. Bu işi de yapmaz, bırakır gider. O çocuğu sevdirmek lazım işe. Benim aslında ustamdır da, kendisi yaştan benden büyüktür. Evet. E, Birçok şey, mesela bir sorunumuz olur, bir aile işi olur, bir esnaf işimiz olur. Hayri abiye danışırız. O da sağ olsun elinden geldiği kadar bize yardımcı oluyor.
Rabbim hayırlı işler nasip eylesin inşallah.
Amin. Teşekkür ettim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun geldiğiniz için.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizleri kırmadığınız için. İş yapıyordunuz, işiniz başınızdan aşkındı.
Kardeş.
Allah razı olsun, bizi kırmadınız.
Sizden, sizden de razı olsun kardeş.
Efendim, Demirciler Pazarı ama görüyorum ki Demirciler Pazarı'nda üç dört dükkan kalmışsınız.
Eleman yetişmiyor şu an. Eleman yok.
Evet.
Oğlum üniversite okuyor, artı bir de gelip benim yanımda çalışıyor. Eleman olmadı mı nesil tükeniyor. Yani bu demirçilik nesli tükenecek.
Evet.
üç beş seneye kadar hiç kimse kalmaz yani.
Evet. Peki Demirciler Pazarı'nda üç dört dükkan kaldınız ama önceden çok fazlaydı buralar. Dolup taşıyordu.
Tabii tabii çok çoktu.
Ya, yani
E, zamanla işte meslek ölmüş.
evet.
Meslek ölmüş. Yani e, kazanç yok. Ama nedir? Zorunlu çalışıyoruz. Yani bir gün bir fırsat bulsam ben de bırakırım bu işi.
Evet.
Bu maşadır.
Maşa, evet.
Bu yemlik demir halkasıdır.
Evet. Evet.
Bunları üretiyoruz. Aynen hepsinden üretiyoruz. Elimizden gel gelen şeyleri yapmaya çalışıyoruz.
Evet, evet.
Ama nesl, mesleğimiz ölmüş.
Meslek bitmiş.
Bitmiş bir meslektir.
Evet.
Ha, bugün yani fırsatını bulsam bugün bırakıp giderim.
Evet.
Yani burada benim çalışacağım beş altı senedir. beş altı sene sonra da bu mesleği yapamam.
Demirci Pazarı'ndayız. Ustalarımızı konuşturduk. Ustalar olur da müşteriler olmaz mı? Bir müşterimiz de burada. Ee, onun da duygularını almak istiyorum.
Yani eski meslek kaybolmuyor yani.
Evet.
İşte şimdi derler ya babadan evlada, evlattan toruna, torundan göbeğe, yedi göbeğe. Şimdi kimse evladını çıraklığa da koymuyor.
Evet.
Niye? Ondan dolayı şimdiki gençler de çalışmak istemiyor. Baba parasından geçiniyor. Şimdi hurdacılık, eskiden mesleğimiz dericidir.
Evet.
Çağırın anam gelsin. Oğul derdime yananım gelsin oy.
Üzden yananın edim. Oğul kurban içeriden yanarım gelsin. Vay zalim elinden, vay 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 vay.
Sevgili seyircilerimiz, Şanlıurfa'nın Aşağı Çarşılar bölgesinde Demirciler Pazarı'nda eski Demirciler Pazarı'nı konuşmaya çalıştık. Geçmişte Demirciler Pazarı nasıldı, günümüzde nasıl? Buradaki ustalarımızla konuşmaya çalıştık ve geldik programımızın da sonuna. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına her şeyin en güzeli sizden olması diliyorum. Hoşça kalın.